Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'ya yükselme playoff eşleşmelerinde, Alaves ile Eibar eşleşmenin rövanş mücadelesinde karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Alaves, deplasman ekibi Eibar'ı ağırlıyor. Ev sahibi Alaves ilk maçta Eibar deplasmanında bence iyi bir oyun oynadı ve 11'lik beraberlik ile bu maça çıkıyor. Ev sahibi taraftarının önünde avantajlı olsa da, ben Eibar'ın kolay kolay çözüleceğini zannetmiyorum. Özellikle ilk yarı her iki ekip de savunmasına dikkat eder ve eşitlik bozulmaz. 1.61'lik oran bence ideal, Vams, tahmin IE 0 oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.